Merhaba, iyi günler. Katar krizinin bir haftasını geride bıraktık. Çok sert geçti. Bundan sonrası belirsiz. Biz geçen hafta güne bakışta pazartesi günü Yusuf El Şerif'le konuşmuştuk. Kendisi Birleşik Arap Emirlikleri'nde gazetecilik yapıyor. Daha önce Türkiye'de çalıştı yıllarca. Şimdi yine Yusuf'la bir, bir haftayı değerlendirip önümüze bakmaya çalışacağız. Yusuf merhaba. Merhabalar, ee, sen e, kavganın bir tarafının tam ortasındasın, Birleşik Arap Emirlikleri'ndesin, gazetecilik yapıyorsun ve oradaki gelişmeleri yakından izliyorsun. Ee, olay çok sert gelişti, çok hızlı başladı, sert gelişti. Şu anda orada senin bulunduğun yerde, yani kavganın bir tarafındaki ruh hali, atmosfer nasıl? E, kendilerini üstün mü görüyorlar? Evet kesinlikle ve e, çok fazla sürprizlerimiz olacak diyorlar sürekli ve e, Katar emiri yapacak başka hiçbir şansı bırakmayacağız. E, bizimle uyuyacak. Burada Emir Temim'in e, devirmeyi düşünmediklerini söylüyorlar ve babasının da devirtmemesini çalışıyorlar. Yani burada diyorlar ki sorunumuz Emir Temim'le değil babasıyla. Emir Temim şu anda yönetiyor Bizimle biraz daha yanaşıyordu Fakat babasının müdahalesiyle Emir Temim 2014'teki imzaladığı Taahhüt ettiği Noktaları Uygulayamıyor Bu yüzden sert çıkıyorlar Daha sert Daha daha kötü şeyler gelecek Diyorlar deşifre edecekler Çok fazla belgeleri var ...bilgileri var, operasyonları var... E, ...bu terörle ilgili, finansmanla ilgili... E, ...ve diyorlar ki... E, ...Temim belki... E, ...bir e, güçlenip birden ve babasını sınırlandırabilir... ...dün önemli bir gelişme oldu... ...ve yani o bizi biraz e, aydınlatabilir... E, ...El Cezire'de... ...Katar'ın eski Dışişleri Bakanı... ...Hamed Bin Casim... çağrıldı, röportaj kaydetti kayıt sırasında 17. dakikada telefon geldi Temim'den iptal edin Anladık anlaşılıyor ki bu röportajın isteyeni Temim'in babası ve Ahmet Bin Cas'ın dışişleri bakanı biliniyor çok sert bir adam ve onun röportajı yayınlansaydı e, karşı tarafta çok tepki alacaktı ve bu daha fazla tırmanacaktı halbuki dün Kuveyt emiri yeniden ben e, ara buluculuğa hazırım Yeniden başlayabilirim. Bu yüzden temim aradı El Cezire ve bu bunu durdurdu. Ee, bu röportajın hatta 20 saniyelik şeyini de e, çıktı ortaya. Bu yüzden Katar'da da bir şeyler oluyor. Peki e, şunu sor, yani evet. anladığım kadarıyla genç emir diyelim, yani ülkeyi resmen yöneten kişinin bir arayol bulmaya ve e, sorunu çözmeye e, meyilli olduğunu söylüyorsun. Bir Amerika Birleşik Devletleri'ne bakalım. Şimdi farklı farklı açıklamalar geldi. Trump çok sertti. Öykü attığı tweet malum. Ama daha sonra Tillerson ve e, Savunma Bakanı yumuşak açıklamalar yaptı. Trump'ın en son açıklaması terör finansmanı. Hem bir taraftan ara buluculuk teklif etti ama bir taraftan yine terör finansmanı dedi. Ama yine de Dışişleri Bakanı konuştu. E, yaptırımların yumuşatılması çağrısı yaptı. Bu böyle iyi polis, kötü polis mi oynuyorlar yoksa Amerikan yönetiminin bu konuda gerçekten net birlikte bir tavrı yok mu? Ee, şöyle, e, Trump gerçekten bu krizde biraz e, yani e, gafil avlandı demeyeyim ama bu kadar hızlı gelişeceğini beklemiyordu. A, Arap ülkeleri buradaki Söderbistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Bahreyn, e, fırsat bu fırsat deyip artık e, teröre karşı savaş yapıyoruz. Bu kadar sert bir şey hemen hızlı bir şey yapacaklarını beklemiyordu bize gelen analizler böyle. Şimdi bu e, Katar'a karşı alınan önlemler e, Katar'daki Amerikan üssü ve içindeki 10.001 Amerikan askeri biraz gıda ihtiyaç falan şeyleri etkili etkileyebilir çünkü onlar özel yerlerden alışveriş yapıyorlar özel yerlerden giysi falan, eşya, ekamet yani her şeyini alıyorlar. Bu yüzden Pentagon biraz tedirgin. Biz, e, oradaki asker bize söylemediniz, bize habersiz yaptınız bunu. E, fakat Trump çok e, uygun bulmuş. Hatta Trump mutlu görünüyor çünkü ben bir çağrıda bulundum ve hakikaten hızlı bir şekilde çağrımı tepki oluştu ve çıktı ve Trump açık ve net söyledi geçen gün yani biraz Saray'da Tarar'ı, e, Katar'ı terör desteklemeyle e, açık ve net bir şekilde söyledi ve generallerimle konuştum, Dışişleri Bakanı'yla konuştum. Artık bu terör finansmanı durmalı. E, burada çok net bir mesaj geldi Trump'tan. E, buradaki ülkeler elbette oradaki Katar içindeki Amerikan üssü için bir özel bir şey, özel bir durum yapabilirler. Bu e, hatta dün de şey yasa çıktı burada üç ülkede karışık ailelere müsaade. Biliyorsun kriz çıktığında geçen hafta 14 gün müsaade verdiler. Bütün Katarlılar çıksınlar. Şimdi bir hafta sonra baktılar ki burada karışık aileler var. Bu karışık aileler çıkmayacak. Tamam burada kalabilirsiniz. Ömre, Hacca giden Katarlılara yolları açtılar. Bir sıkıntı olmadı. Bu yüzden bu ülkeleri evet Amerika'nın iki tırnak arasında insan haklarıyla ilgili ve kendi askerleriyle ilgili e, detaylara dikkat alıyorlar. Fakat e, Katar'a karşı sert tutumundan hiçbir adım geri atılmıyor. Bu sert tutum, ve tutum demişken ile daha fazla sertleştiler. Bu sert tutum derken şimdi mesela ulaşımla ilgili çok ciddi yaptırımlar var. Hava sahası kapatmak, karayolunu kapatmak gibi işte vatandaşların gitmesi gibi bir yıl detaylı detaylı hususlar var. Bunlar Katar için hakikaten çok zor zorluk çıkartacak şeyler mi? Mesela biliyoruz ki bir taraftan da Türkiye'den ve İran'dan gelen gıda maddeleri geliyor vesaire gibi. Bunlarla Katar kendine bir takım alternatifler bulabilir mi bütün bu yaptırımlara? Bir şey söylemek istiyorum Ruşen. Bu bu ben de birçok bilgi kirliliği var ortada maalesef ve yani bu Türkiye kısmını ona belki sonra geliriz ama burada bir ablukadan bahsedemeyiz. Yani burada bir ilişki kesilme şeyi. Katar çok zengin bir ülke. Hava alanı çalışıyor, hava sahası açık, deniz açık, limanları açık sadece Suudi Arabistan'la arasındaki kara sınırı kapatıldı. Oradan çok gıda maddesi geliyordu ama buna karşı Katar zenginliğiyle bütün istediği şey malzemeleri hava yoluyla, deniz yoluyla alabiliyor. kaldı ki orada 2 milyon insandan bahsediyoruz. Yani Ankara'dan daha küçük bir yer. ihtiyaçları, malzeme falan filan. ilk 1-2 gün Evet, raflar, marketlerde boşaldı çünkü insanlar depolamaya başladı. Ama ondan sonra bu sıkıntı aşıldı. Biraz fiyatlar pahalı olacak ileride. Evet, çünkü karadan almıyorsunuz, denizden ve havadan daha fazla alıyorsunuz. Bu Katar'ın ekonomisini etkileyecektir. Yani Katar artık e, takip ederseniz borsada dışarıdan borç alma e, şeylerine maliyeti arttı. Ee, Katar e, sıcak parası e, şu anda e, sınırlı belki bazı şeyleri satmak zorunda kalabilir e, Daha kötüsü e, FIFA 2022 Katar'da olacak mı olmayacak mı bu da bir kart kullanılıyor şu anda Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn Katar'a karşı Yani istikrarsızlık bu şey devam ederse uzun sürerse e, hava sahaları kendi hava sahalarını Katar'a kapatmışlar bu ülkeler Katar hava sahası kapalı değil. Ama uçaklar Katar'a giderken biraz bir tur daha fazla atıyor. O da maliyet arttırıyor. Yani burada bir ekonomik savaş e, yürütülüyor. Medya ile ilgili bir şey konuşmak istiyorum ama zamanın varsa onu konuşabiliriz ve Türkiye ayağı. Evet Türkiye ayağı önemli. Tabii Türkiye hızlı bir şekilde öne çekti anlaşmayı biliyorsun. Zaten var olan bir yüz var. Oranın takviye edilmesi söz konusu. O o tutumun Katar'da yani Türkiye'nin Katar'a e, tavizsiz destek vermesi Katar'ı çok mutlu ettiğini biliyoruz ama herhalde senin bulunduğun Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır gibi yerlerde de herhalde çok büyük bir kızgınlığa yol açıyor olsa gerek doğru mu? Şimdi şöyle bir şey, evet biraz şaşkınlığa yarattı yani burada. Çünkü Pratik konuşalım burada ee, bu e, adım sürpriz bir şekilde geldi ama burada e, herkes biliyor ki Katarın içinde büyük bir Amerikan üssü var bu Amerikan üssü bir yan e, görevi Katar Emirini kurumak herkes bunu biliyor zaten ya ve Katar kurumak şimdi böyle bir durum varken Türk askerlerine pratikte ihtiyaç yok ha Amerika tutum değiştirirse ve Amerika artık bu emirin gitmesi gerektiğini yeşil ışık yakarsa ve Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri ile anlaşırsa Amerika tamam buyurun girin falan bu işi halledin derse orada o böyle bir durumda Türk askeri ne yapacağı bir soru işareti ve hakikaten çok zor durumda kalır orada yani Amerika'nın bulunduğu ve hükmettiği bir yer Türk askeri göndermek ne kadar faydalı olabilir bu bir soru işareti Bu yüzden burada herkes şaşkın kızgın değil daha fazla şaşkın yani bu adım ciddi bir adım mı nedir bir nasıl bir şey hala anlamıyorlar Katar tabii ki psikolojik olarak mutlu olmuşlardır. Peki e, fakat evet. bu devam et med med medya şeyine savaşına e, bak bakmak istiyorum burada e, birçok ben bugün e, gazetelerde okudum Türkiye'deki gazeteler bir şeyler okudum çok büyük bir şeyler var yani e, ondan uzak durmak gerekiyor yani bugün herkes işte Suudi Arabistan sınırlarını kapattı ömre hacca giden Katarlılar gidemeyecek böyle bir şey yok e, işte Barcelona tişörtü giyen Birleşik Arap Emirlikleri'nde 15 yıl hapse yatar öyle bir şey yok e, başka e, şeyler de var e, bugün e, yeni şafakta Mehmet Acadın köşe cesasında dışişleri bakanının söylediği 3 milyar dolarlık bir Birleşik Arap Emirlikleri'nin fonu 15 Temmuz darbesi finanse ettiğini, bu bilgiler şimdi çıkması niçin ben anlamış değilim. Ve sürekli Birleşik Arap Emirlikleri'nin aleyhine bir kampanya var e, Türk medyasında. Elbette basın istediğini yazabilir ama bu bir yan etki bir, bir şey yaratıyor. Buradaki Türklere karşı yavaş yavaş ve Suudi Arabistan'daki Türklere karşı yavaş yavaş bir boykot e, kampanyaları düzenlemeye başlandı sosyal medyada. Türkiye'nin Peki orada mı? yeni rakının da boykot edildiği doğru mu? Öyle bir haber de var. Burada yeni rakıya satılmıyor ki. Yani <laughs> Türkiye'nin <rakı> <laughs> Öyle bir da, haber var. çünkü. İçecekler var. <laughs> burada içecekler var ama Türk rakısı burada satılmıyor. Yani burada Fransız, İtalyan, Amerikan falan şarapları bilmem ne serbest bir ülke var. Ama o kadar dedikodular çıkıyor ki, ve o kadar yani Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri birbirine kırmaya kırmaya çalışanlar var ki bu bence ne buranın ne Birleşik Arap Emirlikleri'nin ne Türkiye'nin e, lehine var ki bu medya savaşı Türkiye'de başladı. E, Peki Arap son Arap olarak şeye daha cevap başlamadı ve cevaptan korkuyorum ben. Ee, son olarak şu Müslüman Kardeşler meselesine bakalım. Bayağı bir olayın ciddi bir ayağı bu biliyoruz. Özellikle Mısır'ın buna dahil olmasında da bu. Ve şimdi Katar'da var olanların e, ülke dışına çıkarılması mı söz konusu olacak? Onlar nereye gidecek? E, ve bir de tabii şu var. Müslüman Kardeşler bir hiçbir zaman bir El Kaide, IŞİD falan gibi bir yapı değil. Sosyal yönü çok güçlü olan bir yapı. Bu Müslüman Kardeşleri bu şekilde kriminalize etme politikasının doğuracağı boşluğu bu boykot yapanlar ya da ablukayı uygulayanlar e, nasıl doldurmayı düşünüyorlar? Çok ciddi bir, ya yani Mısır'da Müslüman kardeşler, Ürdün'de Müslüman kardeşler, hepsini terörist ilan ederseniz bu olayın gerçeğiyle çok birebir uyan bir şey değil. Şimdi şöyle, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ihvan-ı Müslümin kendince yasakladı terörle, terör örgütü dedi. Fakat Katar'la yapılan e, sıkıntı İhvan-ı değil. E, İhvan-ı e, radikal ve e, askeri tarafına bağlı. Yani e, İhvan-ı Müslümin külliyen yasaklanması diye bir şey yok. Zaten Kuveyt'te İhvan-ı Müslümin var ve mecliste e, milletvekilleri var. Ve Kuveyt ara yapıyor. Ve kimse Kuveyt'ten İhvan-ı Müslümin yasaklayın dememiş. Burada şu aslında Ruşan 5-6 yıl Arap Baharı sırasında Amerika bir bölge dizayn etme projesi var deniliyor ve bunun için İhvan-ı Müslümin kullandılar ama İhvan-ı Müslüminin radikal örgütleri de var. Onları da kullandılar Libya'da, Suriye'de Mısır'da ve artık bu proje, bu Arap Baharı bitti. Aslında bugün şey de okudum Türkiye'de bir her şey herkes şey diyor. Katar üzerinden, Katar krizi üzerinden bölge dizayn edilmeye çalışıyor. Hayır, dizayn edilmeye bitti bile. Yani bitti artık. Yani Libya zaten şu anda üçe bölünmüştür. Suriye zaten dörde bölünmüştür. Ee, bu bu proje zaten bitti. Şu anda bu proje yüzünden yanan ateşlere söndürmeye çalışan bir operasyon var. Ee, bu yüzden Burada İhvan-ı Müslümin bir siyasal şeyden e, bahsedilmiyor. İhvan-ı askeri gücü, radikal gücünü e, finanse etmekten durmak ve onları hepsini terörist ilan etmek ve e, hapse e, girmek ya da dava açmak e, burada önemli olan ve ideolojisini durdurmak yani ama doktor, ideoloji diyorsun da davranış. Yusuf e, sen de biliyoruz ben de biliyoruz ki mesela Suudi Arabistan'ın resmi İslam yorumu olan Vahabilik, baktığımız zaman teorik olarak İvan-ı Müslüm'ün İslam yorumunun yer yer çok daha ötesinde radikal. Yani şimdi onun ideolojisiyle mücadeleyi Vahabilerin ya da Vahabili resmi din olarak gören, resmi İslam yorumu olarak gören Suudi Arabistan'ın yapabilmesi ne kadar gerçekçi? Çok gerçekçi. Ben sana bir şey söyleyeyim. Çünkü mesele İslam ve siyaseti karıştırmamak. Yani Suudi Arabistan ...Vahhabizmi sadece sosyal alanlarda. Fakat hmm. e, parti e, partiye girmiyor bu Vahabilik. Partizanlık ve parti ve teşkilat kelimen girmiyor. Büyük bir, bir kültürel e, Vahabilik var ve ona göre halk işte falan yapıyor ve Suudi Arabistan şu anda çok büyük değişim içerisinde. Onu sonra da konuşuruz. Yani bu önemli bir şey ama mesele burada siyasal İslam, İhvan-ı iki sıkıntı var. İslam halka tabi bir şeydir. Ya cemaat olacaksınız yani İslami cemaat olacaksınız ve siyasete bulaşmayacaksınız. Siyasete bulaşırsanız askeri kanadınız olmayacaktır deniliyor onlara. Bu e, mesele. Yoksa e, e, yani e, İhvan-ı müslimin İhvan Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği gibi bir fikir cemaatidir. Öyle olsa herkes kabul edecek yani bence aslında Cumhurbaşkanı burada önemli bir e, çözüm ipi attı yani ehvan-ı müslümin bir fikir cemaati böyle kalsın kimse itiraz ka e etmez peki Ama, son olarak şeyi bittirelim ee, ne kadar sürer sen kişisel olarak e, deneyimli bir gazetecisin bu olay daha fazla tırmanır mı ve ne kadar zamanda e, e, ne bekliyorsun e, Uzayacak. Ben sana bir şey söyleyeyim. Burada aldığım bilgilere göre daha hamle hamle adım adım daha yeni bilgiler belgeler açıklayacak. Bu belgeler sadece şu anda Katar'ı zor duruma bırakıyor ama yakında ileride İngiltere'ye de zor bırakacak. Fransa'ya zora bırakacak. Başka ülkelere de zora bırakacak. Türkiye'ye de zor bırakacak. Bütün biz son 5 yıl içerisinde biliyoruz ki bir istihbarat savaşı oldu ve herkesin bir yerde, bir ülkede bir radikal askeri grubun arkasından bir siyasi fayda aramaktadır, ara, aramıştır. Bu bütün belgeler şu anda bir arşivde toparlanmış, tasnif edilmiş ve yavaş yavaş çıkacaktır. Manchester bombalamasından, Fransa'daki olaylarından, Mali, Fransa ilişkisi, ee, Libya, İngiltere ilişkisi, Suriye, Irak, Katar ilişkisi başka ülkelerin iş ilişkisi ve şimdiden Avrupa Amerika artık ilgisini çekmeye başladı. Ve e, bu sadece Katar'a değil, bu artık bütün terör örgütlerine, özellikle İslami kanatları durdurma ve bitirme operasyonudur. Ve bence terörden çok şikayet eden Türkiye, teröründen bu e, krizi yeniden gözden geçirmeli. Elbette Katar önemli. Elbette Katar'ı kaybetmemek lazım ama bu bir fırsattır. Bu bölgede terörden çok çekmiştir. Herkes kendi terörünü işte yok benim terörüm iyi de sizin terörünüz farklı. Bu bir milat noktası olabilir. Bütün terör örgütlerinin finanse etmesini yasaklanmalı ve durdurulmalı ve e, ondan sonra eee yani yeni bir sayfa açılmalı, yeni bir şeyler yapılmalı. Bu iş uzayacak ee, Uşan çünkü ee, yani buradaki adamlar geri adım atma niyetleri hiç yok. Katar'daki durum çok zor. Katar emiri ee, ara yani bir adım ileri bir adım geriye babasının baskısı ciddi ciddi olarak babası bir saray darbesi yap yapabilir ve temim emir temim yerine kardeşini ki o babasına daha bağlı getirebilir. O zaman ilişki e, iş, e, yani işler çok çok daha çirkinleşebilir ve istemediğimiz şeyler de görebiliriz ileride. Evet Yusuf çok teşekkürler. O zaman uzayacağına göre biz de seni arada böyle konuk etmeye devam edeceğiz. Evet Katar krizini birinci haftasını Yusuf El Şerif'le değerlendirdik. Kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.